Trump tekrar başkanlık koltuğunda ve Amerika için büyük planları var. Amerikan Kongre Binası'nın rotunda bölümünde yaptığı konuşmada Amerika için altın bir çağ vaat etti. Vergi reformları ve yeni iş imkanlarıyla ekonomik büyüme sözü verdi. Amerikan iş gücüne destek olacağını söyledi. Ülkenin güvenliği konusunda yasa dışı göçü durduracağına söz verdi ve Panama Kanalı hakkında da cesur bir tutum sergiledi. Trump ayrıca adalet reformlarına da değinerek, Adalet Bakanlığı'nın siyasi amaçlarla kullanılmasına son vermeyi hedeflediğini belirtti. 200'den fazla başkanlık kararnamesiyle enerji, göç ve ekonomi gibi konulara doğrudan müdahale ediyor. Birlik ve teknolojik liderliğin önemini vurgulayan Trump'ın konuşması yeni bir dönemin başlangıcını işaret ediyor. Trump'ın Amerika için çizdiği bu iddialı yol haritası ile ilgili daha fazla bilgi için bizi takip etmeye devam edin. Destek için abone ol ve paylaş.